Dumping sendromu nedir? Dumping sendromu sıklıkla ameliyat sonrası ya da fazla miktarda şekerli besin alımı ile gelişen, midenin hızlı boşalması ve besin emiliminin yetersiz kalması olayına verilen isimdir. Genelde, midenin bir kısmının veya tamamının alındığı gastrektomi işlemi sonrasında hasta besin almaya tekrar başladığında görülür. Besin tüketiminden sonra dumping sendromu belirtilerinin ne kadar sürede ortaya çıktığına bağlı olarak erken ya da geç dumping sendromu olarak isimlendirilir. Erken dumping sendromu, yemek yedikten beş ila otuz dakika içerisinde soğuk terleme, baygınlık, ishal, gaz gibi semptomlar ile kendini gösterir. Geç dumping sendromu ise daha geç ortaya çıkar. Geç dumping sendromu hipoglisemiye yani şeker düşmesine ve yemek yedikten ortalama bir ila üç saat içerisinde titreme, terleme veya bilinç kaybına neden olur. Dumping sendromu nedeni nedir? Genelde mide kanseri için gerçekleştirilen, midenin bir kısmının ya da tamamının ameliyatla alınması işlemi olan gastrektomi, yüksek şekerli besinlerin tüketildiği diyetler, obezite tedavisinde kullanılan mide küçültme işlemi gastrik bypass ve yemek borusunun bir kısmının ya da tamamının alındığı özofajektomi prosedürü, dumping sendromunu oluşturan nedenlerdir. Yapılan cerrahi işlemler sebebiyle bağırsak adaptasyonu bozulur ve mide hacmi küçülür. Azalan mide hacmi, besinlerin ince bağırsaktan daha hızlı geçmesine neden olur. Hızlı bir şekilde sindirim sistemini dolaşan besinler, sindirim sistemi hormonlarının daha fazla salgılanıp mide bulantısı, ishal gibi sorunlara yol açmasına neden olur. Semptomlar genellikle bir ila bir buçuk yıl içerisinde beslenme tedavisi ya da ilaç tedavisi ile düzelme gösterir. Sağlıklı bir yaşam için, bizi takipte kalın.